Berke Bey, programımıza hoş geldiniz.
Hoş bulduk.
Öncelikle bizleri ve ekiplerimizi burada ağırlamış olduğunuzdan dolayı sizlere çok teşekkür ederim.
Biz teşekkür ederiz.
Ee, öncelik olarak biz biraz sizleri tanıyabilir miyiz?
Tabii ismim Berke Ulutaş. Ee, Adana Dekor Yapı'nın kurucu ortağıyım.
Hı hı. Buradaki muhteşem güçlü ekip kadromuz kaç kişilik?
Hı hı.
İşletmemiz kaç yıldır faaliyette Adana Seyhan'da?
Evet.
İleri alalım.
Yani işletmemiz yaklaşık doksan üç yılından beri Adana'da faaliyette. Ortalama olarak otuza yakın bir ekibimiz var. otuz kişilik bir ekibimiz.
doksan üçten beri gerçekten dile kolay, yani sektörün önde gelen isimlerinden diye biliriz aslında.
Evet. Aynen öyle. Ay, baba mesleği olduğu için tabii babadan kalma yani doksan üç yılından beri.
Babadan oğula, nesilden nesile bir aktarım.
Evet. Aynen öyle.
Peki, çok güzel. Şimdi öncelik olarak e, yapı ve dekorasyon, yani e, aslında hepimizin hakim olduğu ama işin detayını ve mutfak kısmını bilmediğimizden dolayı bizler sizlere konuk oluyoruz.
Evet.
Ve sizlerden işletmeniz hakkında faaliyetlerinizi dinlemek istiyoruz.
Tabii ki.
Yani ne demektir yapı ve dekorasyon aslında? Bir de sizden dinleyebilir miyim?
Tabii şöyle söyleyelim. Bizim yaptığımız hizmet e, anahtar teslim komple daire tadilatı üzerine. Bu şöyle ki eski bir daireyi düşünün. Eski bir dairenin dört duvar halinde tamamıyla yenilenmesi demek. Yani mutfak, banyo, tuvalet, zemin, kapılar, pencereler A'dan Z'ye anahtar teslim olarak yenilenmesidir.
Yani ekip kadronuzda iç ekip ve saha ekibi olarak.
Aynı zamanda kalem kalem olarak da ekipler değişiklik gösteriyor. Örneğin bu otuz kişinin içinde mobilyacısı ayrı, pencerecisi ayrı, boyacısı ayrı, duvarcısı ayrı, seramikçisi ayrı, parkecisi ayrı. O şekilde kısım kısım ayrılıyor.
Bütün bu süreçler doğrultusunda siz tek başınıza mı idare ediyorsunuz her bir birimi ve bölümü?
E, tabii ki kolay olmuyor ama illaki yani işinizi severek yaparsanız yetişiyorsunuz.
Sizler bu sektörün içerisinde eski yıllardan beri varsınız aslında. Yani eminim ki müşteri memnuniyeti tüm işletmelerinizde olduğu gibi sizde de çok önemli. Bu noktada sizler müşterilerinize bu bağlamda e, neler e, arz ediyorsunuz?
Her şeyin bizde şeffaf olması. İlk etapta müşterilerimiz bize sosyal medya sayfamızdan ulaşıyor ve bir keşif talebinde bulunuyor. Biz gidiyoruz, yapılacak şeylere bakıyoruz. Ona göre gelip fiyat çıkarıyoruz. Anlaşılması durumunda sözleşmemizi hazırlayıp gidiyoruz. Sözleşmemizi imzalıyoruz ve başlamış bulunuyoruz. Başladıktan sonra tamamıyla bütün malzemeleri vesaire her şeyi şeffaf bir şekilde müşteriyle beraber seçiyoruz.
Kendisine tekrar ekran karşısında teşekkür ediyoruz. Bu güzel ve değerli bilgileri sizden almış olduğumuz için aynı zamanda Adana'mızın güzel ilçesi Seyhan'da bulunduğumuzdan dolayı biz de çok gururlanıyoruz. Haydi bakalım, başka sektörlerde görüşmek dileğiyle. Şimdilik hoşça kalın.